Başladı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şu anda ben bunu çizeceğim. Ben resim çizeceğim ve burada da kalemliğimiz var. Burada ben şu anlık bunu çizeceğim. Ali'nin doğum gününde kumbarası. Onu çizeceğim. Şimdi çiziyorum.
Arkadaşlar ben de ders yapıyorum.
Ali tabii ki hep ders yapar. O hali işte. Aa, yanlış yaptım.
Ne oldu?
Yanlış yaptım.
Tam silgilisin.
Ama bu kadar beklemem yani. Pardon.
Pardon, çok pardon. Don, don.
Don.
Evet.
Don değil mi hani?
Aa, yanlış. Yusuf resmi bıraktı. Ne yapıyorsun? Araba mı çizeceğim kocaman?
Evet. Diğer sağ.
Arkadaşlar bunu çizecekmiş.
Çok büyük.
Kocaman.
Değil mi arkadaşlar?
Kocaman. Ekrana bile zor sığıyor.
Hatta kağıdı bile sığmıyor bu. O kadar uzun yani.
Şöyle kapat. Böyle. Böyle bakarak çiz. Sen biraz küçük yaparsın öyle. Şöyle. Böyle de.
Buraları olmuyor.
O zaman önünü çiz. Önünde dinozor var ya. Dinozor şekil önümden çekil.
Dinozor çekin önümden çekin.
<coughs> Dinozor çekim önümden çekim. Şüpheli.
Dinozor çekim önümden çekim. Pardon pardon, çok don don don.
Sus. Tatlı müziğin tadını çıkar.
Pardon, pardon, çok don, don, don.
Yusuf donla başlarım, sus ya. <laughs> Ne donu? Tamam dondum. Ders yapamıyorum Yusuf donunca.
Tamam. Ben de gerçek don diyorum ha.
Ama ben böyle dondum.
Ama o donlardan değil.
Ya ne diyorsun?
Normal don. Don.
No.
Gerçek don.
Ya donla da başlarım ya. Adamlar problem verdim mi vermedim mi bilmiyorlar ya.
Problem, problem, çok problem.
Ne alaka?
Pardon, pardon, çok don, don, don.
44, 44'ten de 13 toplayacağım. 13 topla 57 Sinop. Sinop. Yusuf 57 ne?
Sinop.
27 ne?
57 Rafa Silva.
Rafa Silva ne?
Türkiye şampiyon. Gördün?
Şampuan ne? Yusuf Rafa Silva Türk bile değil ya. Ne anlatıyorsun?
Tamam, eşli olayım ben.
60 44 Sinop toplayacağım.
Pardon, çok don, don, don.
Uy, 161. Ya 160.
Hadi bak.
Baktım. Silver. Ben sana böyle bir çok diyor. <laughs> Yani ben de açabiliyorum.
Çaf. Ali'nin dersine.
<laughs>
Ali'nin dersine. Ali'ye yardımcı ol.
Tamam, o zaman ben gideyim içeriye o yapsın.
Olur.
Olur diyor.
Pisliklere bol. Gidin Ali'nin dersine. Böyle Ali yardım edin. Çocuklar.
<laughs> Bu çocuk. Ben böyle 24, 25, 25 bulamadım ama 25 son sayfam. Diğer 22 sayfalık şeyime geçeceğim. 25 deyim. Ama 26 olması lazım. Şüphesiz. Yok.
Ali bugün dedem babamın gelecek ha.
Bilmeden.
Biliyorum. Neden tuncu yolda insanı geçirirler. Herhalde.
Oh. Ama ne? Çok değişik. Neden buraya kadar açıldı? Neyse boş ver.
Nereye kadar açık?
Yok boş ver. Tabii ki de elma, armut yok. Tabii ki de elma. Yukarıdaki verilen bilgiler dünyanın hangi katmanını anlatmaktadır? Kar, yağmur gibi olaylar gerçekleşir. İçerisinde çeşitli gazlar barındırır. Bu
Makasını alayım. Ne? Nerede makasını var? Pardon, pardon.
Oo, düşürdün. De sen bantı nereden buldun?
Buradan bulmuş.
Ya onlar da
Bir baktım burada Ali ya.
Hı?
Ben de aldım. Şimdi başka ne yapacağım?
Şüpheli.
Lazım sağ ol.
Şüphesiz.
Ne yapacaktım lan ben?
Hangisi yanlıştır?
Bilmiyorum. Hatırladım.
C. Okuyan kitaplara uygun uzaklıkta durmak.
Alright. Arkadaşlar, alright.
B. B. B.
B, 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 B.
B. Bakayım. Dinozorun ağzını yüzünü yaptın mı?
Şu an gözünü yapıyorum.
Ağzını yüzünü yaptın mı dedim. Gözünü yapıyor musun mu dedim. Ağzı nerede?
Ağzını yapmadım. Şu an sadece göz.
Bu ağzı yapmadın mı? Bak bu ağız seni yer.
Nasıl?
Nam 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 nam.
O kafandan küçük lan bu.
Vay canına.
Burası. Elim bile sığmıyor buraya.
Buraya değil çünkü buraya.
Buraya da hiçbir şey sığmaz.
Ay, burası ağız değil.
Buraya da hiçbir şey sığmıyor. Sadece şu parmak sığar.
Yok, bu parmak da sığar.
Bu parmaklar sığar sadece. Başka bir şey sığmaz.
Ne? Tüm dersler. Bu ne ya? Hepsi fen ama. Şüphesiz. Evin penceresini açmak. Ah.
Arkadaşlar, bakın şu an böyle yapıyorum. Görünmüyor.
Görünmüyor ki.
<laughs> Pardon pardon, çok don don don.
Böyle daha çok büyük.
A.
Değil mi?
Yok, bitmemiş. Oy. Ve bunların hepsinin bitmesine sadece bu sayfa kaldı. 26. sayfa.
Arkadaşlar bakın son hali.
Bitti, bitti mi?
Böyle çizebilirdim.
Ağzı nerede?
Böyle çizebilirdim ama daha bitmedi.
Hani son haliydi? Hani son hali?
Böyle yaptım.
Bu olmaz. A elendi. A değil. Olabilir. B de elendi. O yüzden C.
Arkadaşlar şimdi daha son hali.
Daha son hali bitti mi?
Bitti. Bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.